Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite'da 1v1 reset build butonu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce cihazlarımızdan butonu alacağız. Bir de tetikleyici alacağız. Şu. Şöyle duruyor tetikleyici. Buton da böyle. Bir de zombi çıkartma yerinden alacağız. Şundan yaratık yerleştirici daha doğrusu. İlk öncelikle şu butonumuzdan başlayalım. Şöyle etkileşim metni reset buildings, yani yapıları resetle falan. Oraya istediğinizi yazabilirsiniz. Etkileşime geçildiğinde şuradan aktarı kanal 1 yapacağız. Sonra da tetikleyici sıra geldi. Bunda da oyuncu tarafından tetiklenir kapalı, yani silahla vurduğunuzda tetiklenmesini kapalı tutacağız. Gecikme 1 saniye. 1 saniye sonra resetlensin diye bir saniye, siz isterseniz bir dakika falan yapabilirsiniz. Tetikleme sesi devre dışı, görsel efektleri tetikle devre dışı. Orada görünürü kapattık çünkü onlar sırasında görünürse kötü olur yani. Şuradan alındığında tetikle kanal 1, tetiklendiğinde şuradan aktar. Şuradan alındığında tetikle kanal 1 yaptık. Buna basıldığında şurayı tetikleyecek çünkü. Şimdi zombilere geldi. Şöyle yaratık yerleştirici. Yaratık türü kırmızı vahşi, yapıları tek atabildiği için. Etkinleştirme menzili 15 kare. Yani şuraya kadar falan gidebilir. O oraya kadar olan tüm yapılara hasar verebilir. Siz isterseniz arkadaşlar. Zaten 15 isterseniz 10 karede yapabilirsiniz. Çıkma efektli görünürlüğü kapalı. Oyun aşamasında etkinleşir. Asla şuradan alınınca çıkar. Yine butonla şu tetikleyicinin buraya iletişim göndermesi için kanal 1. Şuradan alınınca yok et kanal 2. Sonra buraya da bakıyoruz. Yine aynı ayarlar. Bir de şunu kare hizalamayı kapatalım. Alıp şöyle döndüreceğiz. Devir yapacağız. Şuraya koyacağız. Düz olması önemli değil. Yamuk da olabilir. Yine buraya da aynısı. Şuraya da aynısı. Sonra şunları şöyle kopyaladıktan sonra tekrar bu sefer de karşı tarafa koyalım. Şu şekilde. Yine dediğim gibi yamuk koyabilirsiniz. Ayarları yine aynı hepsinin. Bu kadar. Şunları da silelim.
Şimdi maç sırasına bakalım hemen. Şöyle tetikleyicimiz gözükmüyor. Zombiler de gözükmüyor. Ya şöyle yapalım. Böyle bir şeyler de yok. Sonra mesela birazcık build atalım. Mesela attık. Sonra mesela bildiğimiz build'leri resetle dediğimizde hepsi o şekilde gidiyor. Bu zor olan arkadaşlar. Kolay olanını da çekeceğim zaten. Daha çok böyle gidelim. Tamamdır. Şuraya da gidelim. Tamamdır. Build'leri resetledik. Yavaşça kırılıyor bunlar. Dediğim gibi daha sonra arkadaşlar kolay olanını da çekeceğim. Görüşürüz.